Mezhep vakasını çok iyi anlayamamış insanların sorabileceği bir sorudur bu ancak. Peygamber Efendimizin mezhebi neydi? Peygamber Efendimizin mezhebi olmaz çünkü o direkt vahiy alıyordu, vahiy ile amel ediyordu. Hatta kendi reyiyle içtihat ettiği hususlarda dahi eğer Cenab-ı Hakk'ın muradına bir uyumsuzluk olduysa hemen vahiy onu düzeltiyordu. Dolayısıyla Efendimiz bir kaynaktır. Tıpkı Kur'an gibi sünnet de bir kaynaktır. Dolayısıyla Peygamber Efendimizin mezhebi neydi sorusu abes bir sorudur. Mezhep dediğimiz olguya kaynaklık eden iki husustan birisi, iki referanstan birisi Kur'an, öbürü de sünnet. Dolayısıyla mezhebe kaynaklık eden bir olgu hakkında onun mezhebi neydi denmez. Bu abes ve mantıksız bir soru olur. Peki sahabenin mezhebi var mıydı? Arkadaşlar hiç şüpheniz olmasın, sahabe-i kiramın içtihat makamına ulaşmış olanlarının kendilerine mahsus mezhepleri vardı hiç şüphesiz. Hanefi mezhebinin muhakkik alimlerinden içtihat seviyesine ulaşa yazdığı söylenen, hatta kendisi de eğer bedensel rahatsızlıklarım olmasaydı içtihat seviyesine ulaşırdım demiş olan Kemalüddin İbnül Hümam, Sivaslı iftihar kaynağımız, alimlerden birisi. Cenab-ı Hak ona da diğer ulemamıza da rahmet eylesin. O diyor ki sahabe-i kiram arasında 20 civarında isim mutlak içtihat seviyesine ulaşmıştı. Bu şu demek değildir. On binlerce sahabi Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i görmüş ve mümin olarak ruhunu teslim edip dünyadan ayrılmış on binlerce insan, on binlerce sahabi var idi de bunlardan sadece 20 tanesi mi içtihat mevkiine ulaştı? Hatta günümüzde dahi sahabe-i kiramın tamamı müçtehit idi diyenlere rastlarsınız. Bunların da kendi tercihlerini, görüşlerini temellendirmek adına ileri sürdüğü bir sorudur bu. On binlerce sahabiden sadece 20 kişi mi içtihat seviyesine ulaştı diye. Evet, İbnül Hümam rahimehullah bu işin otoritelerinden biri olduğu için tabirimi hoş görün, işkembeden atmaz. Kendisi içtihat etmenin ne olduğunu, içtihat makamına, mevkiine ulaşmanın ne olduğunu bilen bir insan olarak konuşmuştur. Dolayısıyla söylediği şey yanlış değil. Hatta İbnül Kayyım'dan da benzeri bir şey nakledilir, bir görüş nakledilir. O biraz daha detaylandırmış meseleyi. Yani sahabe-i kiram arasında mutlak içtihat seviyesine ulaşanlar vardı.
Bunların bir adım gerisinde bir kısım ya da birçok meselede içtihat etmiş sahabiler vardı. Bunların bir adım gerisinde de bazı meselelerde içtihat etmiş sahabiler vardı şeklinde bir tasnifte bulunmuş ki Allahu alem isabetli bir tasniftir. Dolayısıyla sahabe-i kiramın tamamı müçtehit değildi. Öyle olmasını beklemek de zaten doğru değil. Böyle bir şeyi iddia etmek çok gerekli de değil. Bunun bize sağlayacağı bir şey yok. Yani sahabe-i kiramın tamamı müçtehit değildi dediğimizde haşa onların kadrinde bir tenkise mi gitmiş oluyoruz? Onların hürmetine saygısızlık mı yapmış oluyoruz? Hayır, bununla alakası yok. Mesele ilmi bir meseledir. Dolayısıyla evet, sahabe-i kiram arasında 20 kadar isim mutlak içtihat seviyesine ulaşmıştı. Kimlerdir bunlar? Başta 4 halife olmak üzere Hazreti Abdullah İbni Mesud, Übey bin Kâb, Zeyd bin Sabit, İbni Abbas, Hazreti Ayşe validemiz ve bunlar gibi içtihatlarıyla, fetvalarıyla, talebeleriyle öne çıkan sahabe-i kiram. Bunlar müçtehit idi. Bunların içtihatlarıyla amel ettiklerini gösteren en önemli hususlardan birisi bunlar arasında ihtilaf vaki olmuştur. Fıkhi meselelerde bu müçtehit sahabiler arasında ihtilaflar vaki olmuştur. Bu da bize gösteriyor ki fıkhi meselelerde sahabenin tamamı müçtehit değildi. Müçtehit olmayanlar müçtehit olanlara sorardı. Onlardan aldıkları fetvalarla amel ederlerdi. Ve sahabe-i kiram arasında da mezhep olgusunun tabii bir neticesi, hatta zaruri bir neticesi olarak ihtilaflar vaki olmuştu. Fıkhi meselelerde ihtilaflar vaki olmuştu. Bunların örneklerini inşallah detaylı olarak görmeye çalışacağız.